Buradaki çalışmalarından memnunum. Bayanlar geliyorlar, üretiyorlar, satıyorlar. İyi kötü uğruyoruz, alıyoruz. İhtiyacımızı gideriyoruz. Allah razı olsun. Ekene de, dikene de, verene de, belediyemize de. Orada çalışanlarına da Rabbim hepsinden razı olsun. İyi kötü idare ediyoruz. Geliyoruz arada bir uğruyorum, alıyorum. Allah razı olsun. Geçen sene bamya ekmişti bayan. Bamya falan aldım. Mis gibi tertemiz hemen topluyor, veriyor. En azından sepete gitmiyor, pazara gitmiyor, yok şeye gitmiyor. Yani hemen anında alıyoruz mis gibi. Daha rahat, daha temiz. Ben bu bölgede oturuyorum. Gördüğüm kadar, hani gördüm mü biri girdiği zaman söylüyorum. Girmeyin. Emeğe ihanet etmeyin.
Saygı.
Emeğe saygı olsun. O adamlar ekiyor, 3 kuruş para kazansın, ihtiyacını gidersin.
Kent üreticisiyim. Kooperatife bir arkadaşa geldim ben yardım etmeye. Hoşuma gitti. Dedim ben de alabilir miyim? Gittim işte dedi alabilirsin. Gidip konuştum kooperatif başkanlarıyla. Onlar da uygun buldular. Yani benim için de çok güzel bir şey oldu. Bu pandemiden dolayı da çok iyi oldu. Geldik burada çalışmalarımızı yaptık. Yani mevsimine göre dikiyoruz. Kışın yeşilliklerimizi dikiyoruz. Yazın işte patlıcan, domates.
Onları yapıyoruz. Yani çok da iyi oldu benim için. Burada daha önce diyorum ya bütün molozları döküyorlarmış. Yani apartmandan baktıkları zaman hoşumuza gidiyor diyorlar yani. Hoşumuza çok gidiyor diyorlar yani. Kendileri geliyor, sohbet ediyorlar bizden. Buradan alışverişlerini yapıyorlar. Tarlada da veriyoruz biz. İşte belediye bize bir iki yer sağladı. Oraya gidiyoruz haftada iki sefer, üç sefer. Satışlarımızı orada temin ediyoruz. Yani herkesin hoşuna gidiyor. Burada üretim yaparken kendimi çok rahat hissediyorum. Yani kafam boşalıyor, rahatlıyorum. Yani çok iyi geldi bana. Yeter Özfırat.
Adım Betül Solak, Solinova Kent Tarım Kooperatifinde üretim yapmaktayım. Bu ürünlerimizi ilaçsız tarım olarak belirlemişlerdi. İlaçsız tarım olarak kendimiz üretip kendimiz de tarlada gerek pazarlarda satışa sunmaya başladık. Zevkli bir iş. Kadınlar için belediyenin düzenlediği ve Ayşegül Hanım'ın kooperatifinde bunu düzenlediği için aslında teşekkür etmek lazım. Kadınları üretim ve para kazanma olanağı sağladığı için. Toprak hani her zaman insanın negatif enerjisini alır ya, gerçekten de öyle. Ben hayatımda hiç tarımla uğraşmadım, hiç dikim yapmadım. Ama bununla uğraşmak o kadar güzelmiş ki. Yani hiçbir şeye <laughs> benzemiyor. Üretmek, tohumları ekmek ve onların büyüdüğünü görmek ve onları satışa sunmak bebek gibi çok güzel.